Yavuz Sultan Selim Han, yani Kanuni Sultan Selim Han Yavuz Sultan Selim'in 1470'te 1410 Ekim'de ölümü, Çorlu'da ölümü üzerine 10. Osmanlı Padişahı olarak tahta çıktı. Bütün çoğu devletin Kanuni'yi ve tebriklemek için elçileri göndermesine karşı Macaristan tebrik elçisi göndermemişti. Bunun üzerine Macaristan'a elçi gönderildi ve neden elçi gönderildiği soruldu. Macaristan'a Mehmet Çavuş gönderildiyse de Macaristan Kralı 18 yaşındaki 2. Yanoş, ben ne vergi ödemesi, ben kimseye vergi ödemem gibi bir tavırla karşılık verdi. Bunun üzerine Mehmet Çavuş birkaç devlet hakkında böyle şeylerin konuşulmasına tabii ki müsaade etmedi. Ama bunun üzerine 2. Yanoş da Mehmet Çavuş'un gözünü, kulağını ve burnunu kulaklarını ve burnunu ve gözlerini keserek İstanbul'a gönderdi. Bu bir harp sebebiydi. Bu yüzden de Kanuni Sultan Süleyman Han Sadrazam Pargalı çocukluk arkadaşı Sadrazam İbrahim Pargalı Paşa'yı vezirliğe yani sadrazamlığa tayin ettikten sonra orduların hazırlanıp Macaristan'a bir sefer yapmasını emretti. Bunun üzerine Pargalı İbrahim Paşa hemen orduları hazırladı ve Kanuni ile birlikte yola çıktılar. İlk önce Belgrad kuşatıldı. Belgrad 29 Ağustos 1521 Sonraki yıl ise Rodos kuşattı. 6 ay süren kuşatmanın sonunda Rodos teslim oldu. Bu Rodos'u sonraki videomda ayrıntılı bir Rodos'un fethini sonraki videomda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım.
Sonra ise Süleyman yarım kalan Budin seferine devam etmek için harekete geçti ve o sırada Haçlı ordusu hazırlanmış ve bir tane Haçlı ordusu hazırlanmıştı. Bunun üzerine Kanuni harekete geçerek harekete geçti. İki ordu Mohaç'ta karşı karşıya geldiler. Durun. İki ordu Mohaç'ta karşı karşıya geldi ve savaş Macar Haçlı ordusunun top atışlarıyla başladı. Ondan birkaç süre sonra Macar ordusunun soldan sürpriz bir taarruz yapmasıyla hücuma geçtiler. O sırada Osmanlı ordusu gerileyince Yanoş bunu gerçek bir geri çekilme sandı ve bütün orduyu savaşa soktu. O sırada ortadaki şeyler gelmiş ve Osmanlı'nın top ateşleriyle zayıflamıştı. O ortadaki Osmanlı Yeniçerileri de öne atılarak Macarlara büyük kayıp verdirmeye başladılar. O sırada Yanoş da büyük kayıp vermişti. Yanoş kaçmaya çalışırken bak bir tane bataklıkta kaçmak için şey yapmaya çalışmış ve altın korunmak için aldığı altın zırhı onu korumamış, sadece ölmesine yardım etmişti. Bu savaştan sonra Macaristan'ı kolayca Osmanlı toprağı olarak ele geçirildi. Böylece Budin seferi zaferle neticelenmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda da Budin seferini ve Mohaç Savaşı'nı anlattım. Sonraki videoda görüşmek üzere.